Yavaş Lucifer, yavaş. Otur, otur. Aferin. Sen gideni geleni kolla, ben de iyiliklerin bir kısmını, yani büyük bir kısmını kötülüğe çevireceğim. Tabii kimse gelmeden. <laughs> İlk etapta on bin iyiliği kötülüğe çevireceğim. <laughs> Tabii ki yavaş yavaş Lucifer. <laughs>
Kolay gelsin. Kötü hokkabaz.
Selena, işin yok mu senin? Git başımdan!
Senin yaptığın üçkağıtları engellemek de işimin bir parçası Hades. Uzak dur oradan.
Uzak durmazsam ne olacak? Ne yapacaksın?
Gereken neyse onu yapacağım.
<laughs> Bana bu kıyafetle mi karşı koyacaksın? <laughs> Çok komiksin Selena, çok! <laughs> İyi bir dersi hak ettin Selena. İyiye göre fazla iyi dövüşüyorsun Selena.
Sen de bir kötüye göre fazla kötü.
Nedir? Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz burada? Ütopya saygınız yok mu sizin? Koskoca evrene sığamadınız, şimdi burada savaşıyorsunuz. İkiniz de yeni bir emre kadar burada bekleyeceksiniz.
Ama benim acil bir yere gitmem lazım Yüce Onos.
Cezalısın Selena. Cezan bitince gidersin.
İstiyorsan seni gideceğin yere kadar atayım Selena. <laughs>
Cehennem ol Hades.
Olmak istediğim de bu zaten Selena. Ama kıpırdayamıyorum.
Hayatım. Yani şimdi sana şahane, yani kelimelerin kifayetsiz kaldığı bir hediye aldım. Bak bakalım beğenecek misin?
Ay kravat galiba.
Kravatlar.
Ay ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Madem ki aldın tabii ki takacağım Aslı'cığım. Teşekkür ederim.
<laughs> Beğendin mi?
E, çok çok çok.
Ah, dur daha bitmedi bitmedi. <laughs> Biricik kocama bir tane hediye almadım ya canım ben. <laughs> Bu da senin, senin. Yakala.
Ay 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 ay.
<laughs>
ay. Bu ne bu?
Pipo.
İyi ama yavrum ben sigara içmiyorum ki.
Hayatım biliyorum ama bir gün böyle fazlaca kitap okumaya başlayıp entel olmaya kalkarsan lazım olacak diye aldım.
Ha tamam o zaman entel olunca içerim.
Ay, karnım çok ağrıyor.
Ben senin karın ağrını biliyorum küçük hanım. Dur, dur bakalım. Öncelikle bu bebeği vereyim sana. Bak bu hem böyle sütünü içiyor, yemeğini yiyor. Ondan sonra gazını çıkartıyorsun, uyutuyorsun, gülüyor, ağlıyor. O kadar çok özelliği var ki hayatım. Sonra bir de sana spor ayakkabı aldım. İçinde de bir sürü çorap var. Renk renk renk. <laughs> Al canım. En çok istediğin şeyi de aldım sana. Nedir o? <laughs> Artık şarkıları yükleyip yükleyip dinlersin canım.
İyi. Ay, keşke bir de ağrı kesici alsaydın.
Ay senin bir yerini ağrıyor gerçekten. Müstesna ağrı kesici getir hemen.
Aa, emredersiniz hanımefendi.
Odama götür müstesna. Yatacağım ben.
Ay canım.
Tamam küçük hanım.
Canım canım. Hadi iyi geceler sana. Ay. Kızlar. Sizleri unuttuğumu düşündünüz herhalde değil mi? Yengelerinin bir taneleri. <laughs> Size de hediye aldım. Nazlıcığım bu senin. <laughs> Leyla'cığım bu da senin. Ha? Ama burada sakın açmayın, yukarıda odanızda açarsınız tamam mı? Selin'cim bu da senin.
Teşekkürler Aslı yenge.
Hadi bakalım çıkın odanıza, orada bakarsınız hadi. Koştur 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 çık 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 çık. <laughs> Ay, ay, ay.
Çocuklar ne kadar sevindiler, ne kadar iyi yapmışsın Aslı'cığım.
İnanmayacaksın ama ben onları Kıvılcım'dan daha çok seviyorum hayatım. Böyle her an bağrıma basasım geliyor.
Ne kadar düşüncelisin.
Hayatım sürekli onları düşünüyorum ben. Hiç aklımdan çıkmıyorlar ki. <laughs> Ah! Bak. Ne aldım bir tane de.
Bana mı?
Hayır, bu bana.
Ha.
Sana masaj yaparken giyeyim diyorum. <laughs> Açma şimdi, utanırım. <laughs>